Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Hayalet Avı oynuyoruz. Gerçekten arkadaşlar çok korkunç bir oyun. Gördüğünüz gibi bir karavandayız ve yanımda arkadaşım var. Merhaba desen de.
Merhaba.
Korkuyor musun?
Arkadaş, bu oyun gerçekten çok korkunç.
Gerçekten arkadaşlar Roblox'un en korkunç korku oyunu diyebilirim buna. Gördüğünüz gibi burada görevlerimiz var. Bir karavandayız. 2 dakika boyunca barış zamanı var. Yani hayalet bize hiçbir şey yapmayacak. Bu karavandan gerekli eşyaları aldıktan sonra eve gideceğiz ve hayaletin türünü bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer doğru hayaleti bulabilirsek kazanıyoruz. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Ben anahtarı alıyorum. Bu anahtar evi açmak için. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bazı eşyalar var. Bu defter hayaletin yazı yazabileceği bir defter. Bu oda sıcaklığını ölçüyor. Bu hayaletle konuşabileceğimiz bir araç. Burada EMF var. Bunun seviyesi hayaletin orada olduğunu gösterecek. Burada hareket sensörleri var. Haç var ve bir kamera var. Kamerayla hayaleti çekebiliyoruz. Bu sensörlerle de hareketlerini algılayabiliyoruz. Haçla da bir kereliğine hayaletten kurtulabiliyoruz. Şimdi biz öncelikle odaya bırakabileceğimiz şeyleri alıyoruz yanımıza. Hadi bakalım, başlatıyorum zamanı. Gördüğünüz gibi map burası. Birçok map var aslında ama biz bununla başlamak istedik. Koşabiliyoruz ama staminamız var. Bir zamandan sonra çok fazla koştuğumuzda yoruluyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi benim elimde termometre var ve oda sıcaklığını ölçeceğim. Mr. Cat'te de şu an EMF var. O da EMF ile 5 seviye ya da 2 seviye hayaletin nerede olduğunu bulmaya çalışıyor. Bu şekilde aha bir kanıt bulduk gördüğünüz gibi.
Evet.
Yerde bir kemik var. Bu ekstra kanıta geliyor arkadaşlar. Bu kanıtları toplayarak güzel bir şekilde hayaletin hangisi olduğunu bulmaya çalışacağız ama gerçekten korkunç bir oyun arkadaşlar. Sıcaklık şu an bir tık düştü. Şu an yükseldi. Burası değil.
Kime mesaj gönder?
Devam edelim. Buralarda hiçbir şey yok. Bir üst katı hızlıca gezelim. Bu arada arkadaşlar
Evet, şu anda hayalet... Pardon, sözünü kestim, sen devam et.
sorun değil. Arkadaşlar bu arada gezerken pencerelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü parmak izi olabiliyor. Bu da bir işaret. Bu da bir kanıt. Sen ne diyecektin?
Ben diyecektim ki hayalet yanımıza geldiğinde ya da yanımızdan geçtiğinde EMF 5 yıldız oluyor ve çok fazla ses çıkıyor diyecektim.
Şu an hayalet şeyi kapattı ışıkları ve biz halen odasını bulamadık arkadaşlar. Ya bence aşağı katta falan. Hadi hiç yok. Ne ses? Aha.
3.
Tamam. Evet arkadaşlar, odası burası. Ama şey yok bu arada, sıcaklık düşmedi.
Ay gitti gitti.
Ötmüyor sanki.
Hayalet buradaydı. Hayalet buradaydı.
Arkadaşlar hayalet buradan geçtiği zaman da aynı şekilde EMF ötebiliyor. Bir de onun bir favori odası oluyor. Biz de odayı bulup hayaletle iletişime geçmeye çalışacağız şimdi. Burası da değil. Bence alt kat. Ve 2 dakikamız çoktan doldu ve şu an odayı bulamadık. Hayalet bizi saldırırsa eğer şu an birimiz ölecek arkadaşlar. Çünkü şu an yanımızda haç yok. Çok kötü.
Dışarı çıkıp paket alabiliriz aslında.
Hemen odayı bulabiliriz. Şey neredeydi ya? Ay, ses gelen yerlere odaklan.
Pardon.
3 kol. Neden öyle bir şey yap?
Aha burası.
Evet, burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcaklık düştü ama 0 derecenin altına düşmedi. Şimdilik bunu buraya bırakıyorum. Sen de Mr. Cat elindekileri bırak.
Sensörü dışarı kapının önüne bırakayım yoksa içeri mi bırakayım?
Geri bırak. Ben de bunu attım zaten. Sensörü aynen buraya bırak. Bir tane daha almaya gideceğiz. Şimdi hemen gidelim. Nereden çıkabiliriz? Hep suratıma açılıyor arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidelim. Gerekli malzemeleri alıp geri dönelim. Şu ana kadar dondurucu soğukluk göremedik arkadaşlar. Parmak izi göremedik. Hayalet orbu göremedik. Şimdi ben haç alıyorum bir tane. Bir tane hareket sensörü alıyorum. Fenerimi atıyorum. Bir de şundan alıyorum. Sen de geriye kalanları al. Yerde bir tane daha var.
Geriye tamam, bunu bırakayım. Bunu da bırakayım artık.
MF'yi al bence.
Konuşma şeyini aldım. MF'yi de aldım.
Onları neden odaya bırakmadın ki?
MF elimde kaldı ya, bilmiyorum bunu kontrol edelim.
Yo, odaya bırakacaktık ikisini de. Neyse hadi gidelim.
Gördüğünüz gibi şu an her yer bulanıklaştı çünkü staminam azaldı. Şimdi ben bunu taktım arkadaşlar. Bu hayalet orblarını gösterecek bize. Öncelikle şuraya bir tane şey bırakayım. Hareket sensörü. Hayalet geleceği zaman bakalım burada neler yapacak. Buranın ışığı yok mu? Şu an yerde ne var?
Konuşmayı deneyeyim mi hayalette? Ya da hayalette konuşmayı denemek ister misin?
EMF burada. Hayır. Sen bir dene. Ben de hayalet orbu arayacağım. Arkadaşlar konuşmayı chat'e yazarak yapabiliyorsun. Aha, hayalet orbu var. Arkadaşlar bakın işte bunlar hayalet orbu. Hemen geri gidiyorum. Bunu yere atabilirim şimdilik. Bunu alayım geri. Arkadaşlar J'ye bastığınızda karşınızda böyle bir ekran olacak. Burada ekipmanların özellikleri yazıyor. Kameraya tıkladığınızda kamerada çektiğiniz fotoğraflar görünüyor. Evidence'da hayaletlerin isimleri ve belirtileri var. Ghost'ta da zaten hayaletlerin direkt bütün isimleri ve bütün özellikleri yazıyor. Şimdi şu şekilde isterseniz olmayan bir şeyin üstüne tıklayıp yazının üstüne onu çizebilirsiniz. Listeden çıkarabilirsiniz. İsterseniz de direkt olan bir şeyin yanındakine basıp, yuvarlağa basıp onun var olduğunu işaretleyip bu şekilde hayaletleri eleye eleye bulmanız gerekiyor. Ama şu an ışıklar gitti. O yüzden bir dakika.
Hayalet geçti. Kırmızı yandı bu arada.
Geçti mi?
Evet, kırmızı yandı. Işık açıldı.
Tamam, çok iyi. O zaman bir dakika, hemen şunu işaretliyoruz. Paranormal Motion var. Ghost Orb var. Gördüm onu da. Zaten iki tane Afarit ve Jinn kaldı. Biraz bak.
EMF 5 olmadı. 3 oldu. Onu silince Afraid kalıyor tek. Afaret kalıyor.
Ama işte acaba başka da olur muydu? Yani atıyorum mesela belki de 5 olacaktı ama biz uzağımızdan geçtiği için 3 algıladık.
Olabilir.
Böyle bir şey de olabilir.
Elime alayım.
Sen bir EMF'yi çalıştır.
Tamam.
Ben de bir bakayım soğukluğa. Soğukluk hiç sıfırın altına eksiye düşmedi şu an. 0.3 oldu sadece. Ama sıfırın altına düşmedi. Kontrol. Aha, geliyor. Arkadaşlar gelirken gördüğünüz gibi hacı, evet çek.
Kameraya çekeyim.
Hacı önüne koyacağız bu şekilde. Hacı da koymuştum ama. Öldün. Arkadaşlar öldü.
Yedi beni.
Çok garip oldu ya. Hemen benim bu evden çıkmam lazım. Yoksa hepimiz kaybedeceğiz arkadaşlar.
Şimdi birlikte tartışalım.
Tamam.
Buna göre hangi hayalet olduğuna karar verelim. Tabii bunu minibüste yapayım. Ne olur ne olmaz. Boşuna kaybetmiş olmayalım. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kamera görüntüleri tabii yarım çekilmiş. Hayaletimiz bu. Kolları falan görünüyor.
Ama göz
Şimdi EMF 5 oldu mu? Olmadı.
olmadı.
Değil mi? Bunu silince zaten afarit kalıyor. Ama biz yine de afarite ve cine bir bakalım. Okuyalım neler diyormuş. Cinden başlıyorum. EMF 5 oluyormuş. Motion sensörü kırmızıya çeviriyormuş. Ve ghost orb'ları oluşturabiliyormuş. Bu olabilir. Afarit'e bakıyoruz. Motion sensörü kırmızıya çeviriyormuş. Ghost orb'ları oluşturuyormuş ve dondurucu soğuk yaratıyormuş. Şimdi bu konuda ne yapacağız? Dondurucu soğuk yani 0.3 oldu en düşük. Ama EMF'de 5 olmadı diyorsun. Ne yapalım o zaman?
Bilmiyorum, çok kararsız kaldım.
Ben de.
Fingerprints'imiz var mıydı?
Yoktu. Görmedim. Onlar etki etmiyor. Ona baktım zaten.
Ha. Bence bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Çok kararsız.
Ama şimdi EMF 5 sen hayalet gelirken elinde miydi EMF?
Kamerayı aldım çekmek için. Ama bence normalde de geçti hep 5 oluyordu.
Bu sefer olmadı değil mi? EMF 5 yok o zaman.
3 oldu. Evet, MF 5 yok, 3 oldu.
O zaman afarit diyorum.
Tamam, affettim.
Afarit seçtim. Hadi bakalım arkadaşlar.
Umarım çok uzaktan geçtiği gibi bir şeyden değildir.
Akıl sağlığı var bir de burada arkadaşlar. Zamanla düşüyor. Bakalım. Bilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki şık arasında kalmıştık ve cin çıktı. Yani dondurucu soğukluk demek sıfır noktayı da dondurucu olarak kabul ediyor. Öyle algılayacağız artık yani. Ve EMF'de demek ki çok uzaktan geçtiği için 2 olmuş. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Bence bu sefer doğruyu bulacağız. İnanıyorum. Ben bir özel sunucu kuruyorum. Davet ediyorum.
Geldim.
Yine aynı map seçili. Bakalım, haç ekliyorum. İki tane motion sensör olsun. Bir tane kamera olsun.
Hayalet gözlükleri. O zaman bir tane daha bir şey ekleyebilirim. Ne eklesem?
Bakalım. Ekipman.
Hayalet gözlüğü ekleyeyim. İkimiz de etrafta Ghost Orb ararız. O daha uzun süre.
Tamam, olur.
Ya da iki tane kitap alıp evin başka yerlerine koyabiliriz.
Lighter ne oluyor?
Mum ve çakmak var.
Ha,
Ama onlara gerek yok.
tamam.
Hayalet gözlüğü mü olsun, kitap mı olsun?
Bence <laughs> hayalet gözlü olsun ya. Bir tane kitabımız yetiyor bence.
Bakalım şimdi bulabilecek miyiz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, zaten anlattığım için ilk oyunda. Şimdi oyuna direkt başlıyoruz. Anlatmıştım bunların ne olduğunu. Anlamadığınız bir şey olursa tekrardan yorumlara yazarsınız. Cevap verebiliriz. Bunu yanlışlıkla aldım. Bir dakika şunu. Haç nereye kayboldu?
Bilmiyorum.
Yere atınca yok oluyor haç. Tamam neyse, elimde kalsın.
Olabilir ya.
Ben bu fenerimi attım. Şimdi yine aynı şeyleri alıyoruz. Bunu da alıyorsun.
Ben fener attım, iki tane sensör aldım.
Açalım. MF sende mi?
Evet ben de.
Başlayalım. Açamıyorum.
Buradan geldi direkt ses.
Bu niye direkt başladı bu seferki hayalet?
Bilmiyorum. 3 oldu bu. Yanımızdan geçti galiba.
Şu şeye bakalım.
Yukarı doğru çıkacağız galiba. Telefon çalıyor.
Aa, fingerprints var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neredesin?
Telefon çalıyor. Telefona doğru gitmişsin sanırım. Sustu yere. Telefon çalması paranormal bir olaya giriyor galiba.
Hayır, paranormal olay sensörle belirlenen. Radyo açıldı.
Buldum seni, arkandayım.
Bir 6 oluyor, bir 9 oluyor. Bir 6 oluyor, bir 9 oluyor.
Önünden bir şey geçti, görmedin mi simsiyah?
Buradan ayrıl. Hayır, görmedim. Ha, burası oda. Tamam, çok hemen yerleştiriyorum. Şimdi hemen diğer malzemeleri alıp gelmemiz lazım.
Ben de kapının önüne koyuyorum.
Yok mu yakın bir yerde ya? Balkon vardı sanki.
Burada değil miydi ya?
Neyse boş. Ne ya? Ben buraya girelim. Ay ne oldu?
Kitaba yazı yazdı.
Kitaba yazı yazdı. Ve bizim motion sensörün ne olduğunu bilemeyeceğiz. Göremeyeceğiz çünkü göremedik.
Evet, bir daha gelir belki.
Sende kaç tane motion sensör vardı?
2.
İkisini de mi aldın? Bıraktın oraya.
Evet, o koydum oraya. Evet, koydum oraya.
Tamam al şunu. Şeyi de al. Konuşma şeyini de al.
Tamam.
Gel hadi. Şimdi fingerprint gördük değil mi? Onu hemen bir seçelim. Kitaba yazı yazdı. Onu da seçelim. Devam edelim şimdi. Hemen Ghost Orb arayacağım. O odayı sen önden götürsene bizi. Ben mor görüyorum her yeri. Şuradan geliyor.
Biz buradan. Evet, buradan geldik sanki.
Hayatın geldiğini duyarsan söyle.
Geliyor.
Geliyor. Yukarı çıksak çok iyi olurdu ama nereden geleceğini de bilmiyoruz. Nereden geliyor?
Arkadan geliyor.
Tamam tamam. Gitti. Bir kadındı sanırım. Nerede ki o da?
Evet, beyaz kıyafetli. Buradaydı. Gülen yüz çizmiş. Konuşmayı deniyorum.
Konuşuyor.
Ne dedi?
Near dedi.
Evet. Konuşuyor. Spirit Box'ı da seçiyoruz. Evet. Spirit'miş hayaletimiz. Hemen bu evden çıkmamız lazım. Koşarak. Biliyor musun?
Geliyorum.
Ben ölebiliriz.
Evet.
Bir açtım. Geliyor musun?
Evet.
Şimdi emin olduğunuz şeylere bir tekrar bakalım. Fingerprints gördük. Onu işaretledim. Spirit Box yani bizimle konuştu ve deftere de yazdı. O yüzden Spirit diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten sadece bir tane kaldı. Seçtim ben.
Ben de.
Hadi bakalım. Bence bu sefer olacak.
Bence de olacak. Çok heyecanlıyım.
Evet bakalım. Evet, doğru hayalet Spirit'ti ve biz bunu bilebildik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun bu. Ve gördüğünüz gibi bir sürü map var arkadaşlar ve bir sürü zorluk seviyesi var. Bizim oynadığımız da en kolay moddu ve hani zoru geçin delilik modları bile var bu oyunda. Gerçekten çok eğlenceli. Eğer siz de bu oyunu sevdiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer beğenilirse yeteri kadar farklı modlarda ve farklı zorluk modlarında tekrar oynamayı düşünüyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.